Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, kanalımın ikinci videosuyla Among Us çekiyoruz. Hmm, girmeyeli bayağı bir değişmiş, güncellenmiş. Bugün ne olmuş bakacağız. Bakın yeni harita gelmiş. Hücrelerin için. Bir girelim bakalım neymiş o. Hmm, harita başlamış. Başka haritaya girelim. Bence yayın yapıyor mu? Yapıyor. Tamam şu e, o zaman şuna girelim. Bunda da kimse yok mu? Aa, geliyorlar. Nasıl yokmuşum? Evet, şimdi bekleyeceğiz. Beklemeye gerek yok, çıkartabiliriz. Ay, dur videoyu durdurayım. Hı, çık çık. Yeni bir haritaya giriyoruz. Şöyle en üstte girdik ve siyah. Nasıl? Hadi arkadaşlar hep birlikte. Imposter, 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 impost, impost, imposter, imposter. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Ekranı değişmiş. Evet, şimdi ilerliyoruz. Burada görev var mı? Yok. Birazcık daha aşağı. Aha, görev. Ne impostermış be. Bakın kill de değişmişti. Eskiden değişik bir şey. La görmedin mi gerizekalı? La pislik görmedi. Neyse, aha benzin görevi. Şurada görevimiz varmış. Aha bakın yeni bir kanaliz arkadaşlar kanalizasyon görevi gelmiş. Böyle kapağını açıyorsunuz. İçini temizliyorsunuz. Güzelmiş. Bu ne? Benzini doldurduğumuz için Aa, beni de bulmuş oluyorlar. Üç kişi ölmüş. Hangisiydi? Ha, bu salaktı. Bu ne asker şapkalı. Ne yazıyor? Çık. Aa, kız, baba bu. Belki o yeşil bir impostor olabilirmiş. Ben oy veremedim, yazık. Impostor değil. Nerede kalmıştık? E bu görevi yaptım ben. Yine oraya reaktör değil mi? Hmm. Ya ne iş? Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu salağın ismi neydi? Hasan Pari. Aa, ben şeyim ya, of. Ölüyüm. Bir şey de şey de veremiyorum. Nasıl öldürdü, çat diye geldi. Aa, impostor çıktı.
Sana mı?
Hayır. Oyundaki impostor çıktı.
Bir imposter bakalım.
Hadi be. Ya, mavi de olmuş olabilir. Hadi bakalım. Oy yok. Birden sevinim impostor diye. Hadi şunu da yapalım. Gördün mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Pembe impostor'dı. Kanalizasyondan çıktığını gördüm. Yani mor mor, pembe değil. Ben de merle. Oradaki herkes impostorun kim olduğunu biliyor. Ben seni yapmadım mı ben? Ne kadar görev var. Ben gördüm. Aa bu. Yok. Aa bu pembe.
Oo, çok heyecanlı.
Ya burada çok
Ya bu neresi imposter ya? Değil işte. Mor mor. Neyse.
Ne kadar
Ya yeter, bu görevleri yapacağım ya.
sürü pembe kafa.
Aa, hı. Hadi yukarıdakini de yapalım. Ha, yukarıda bir görev. Of. Ne basıyorsunuz ya?
Benim şimdi doksan barbarla gelmiş olmam lazımdı buraya.
Oy verme süreleri niye bu kadar kısa?
Ama istiyor.
Lan. E, kimse gitmiyor ki. Bir şey görev kaldı. Yok duruyor. Oo. Bu karşıya hala geçmemiş. Evet biliyorum, yavaş çek diyorsunuz. Yavaş. Ee. Hı. Ne yapıyorum burada gerizek? Bir daha bir görevi yapmayacağım. Hani gözüküyor. Aa, pembe gördünüz mü? Ya bak C C yazacak. Ama herif.
Videoyu yayın yapayım. Yapayım. Hadi başlat gerizek. Oo hadi hadi. Yedi kişi. Hadi arkadaşlar impostor olak. Impostor, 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 impostor. Hadi. Hadi bekliyoruz. Impostor. Arkadaşlar ilkten bir reaktör versek mi? Neyse birazcık. Dur. Duralım. Burada dur bakalım. Haritada nerede, nerelerde? Admin de görev var. Admini aman admine gidelim. O da görev yapmış gibi. Oy. Hemen bir reaktör.
Ay belim çat.
Kişi alamam. Bir reaktöre gidelim. Onu ben öldür öldürmedim. Arkadaşım öldürmüştür. Şimdi I I. Yok. Onun ismi I I. I. Hayır. I I. No. Hayır o değil. Uy neyse gitmedi arkadaşımı göndermeyeceğim. Bu benim baş düşmanım. Ah! Pardon. Ayağım kıtladı da. Kıtladı derken kıt etti. Bir var keseyim. Kanalizasyonu mu atlayalım? Kimse yokken atlayalım. Bayağı da iyi bir kanalizasyon geçişi. Herkes nerede? Ha, iyi iyi gel. Cici. Ya çık zaten hep çık. Burada biri var mı? Ne oldu? Aa, kazandık. Dur ama. Ben şey biliyorum. Impostor olduğunda renk değiştirdiğinde yine impostor oluyormuşsun. Ben kırmızı olarak. Aa, bu yeşil. Nerede asker şapkası?
Bu mu? Bu mu? Bu daha güzel. Hadi başlat. Yok. Çıkalım. Birkaç bölüm. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Şu Harry'e girmek istiyorum ben ya. Aa, o pembe. Yok. Ama iyi iyiydi. Diyor. Aa, pa pa. Sim pa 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 la vela panina manila fresh to rapatila ina ina palo. Sim pam pam pa la vela parania manila fresh to rapatila ina ina palo. Oğlum niye ben ezik şeylere giriyorum ya? Kapat şunları. Üç impostor olsun. Hadi bismillah. Ya, ya başlıyoruz. Pislik herif. Lan hadi. Gireceğim bir tane ya. Hayır. Canı sekizlik.
Hadi.
Oh be, sonunda. Hayır. Ay, yeşili ben kapmışım zaten. Asker oyuna girer. Nasıl?
Göz saat kulesi. Diğer odaya gidiyoruz.
Büyük ihtimalle bekliyoruz ve imposter giriyorum. La üç imposter. Anneciğim kaçın. Korkuyorum. Ve görevi yapmayacağım. Geliyorlar çat diye kesiyorlar arkamdan ya. Ne çabuk.
Kapı.
Mm-mm.
Hı.
Arkadaşlar ben bir tamam geri geldim. Evet, ne oldu hiçbir şey görmedim. Imposter'ım. Hadi. Herkesten uzaklaşacağım ben. Herkes imposter olabilir. Bir daha asla görev yapmayacağım. Dur. Uy, şükür bu görev yokmuş. Git buradan. Git. Düğmeye ben mi bastım? <laughs> Yeter. Kim imposter? Skip nasıl yazılıyor bilmiyorum. İngilizcem yok. Hadi bu bölüm son olsun. Oo, imposter'ın biri gitti. Bu bölüm son olsun. Çünkü bu video bayağı bir uzadı yani. Dur bir bakalım. Evet, bayağı bir uzamış. Aslında videoyu burada kessem mi? Bizi rahat bırakmayacaklar. Kardeşim skip skip. Tomato. Tomato kim lan? Bence de tomato. Hadi verin ona. Heh, tomato gitti. <laughs> Hadi git bakalım tomato amca. Uy, impostermış bu da. Ay, bu sefer de buradan gideyim. Hep aynı yerden. O Twitter orada bir şey yapıyor. Kamera. Elektrik. Kapılar kapandı. Burayı da kapattılar. Utanmazlar.
Git. Killa. Kimse gitmiyor. Allah. Uy. Buradan böyle diye bir ses çıktı. Hadi kimse yakalamadan oyna. Şimdi bir uzay gemisine döneceğim. Vay. Ne acımaz lazım. Ayaklarım acımıyor mu? Ben olsun ben de koşardım. Neredesiniz? Buraya biri... Aha. Gitti. Aa, görev. Hay Allah'ım, tam görev yapıyordu. Tam görev yapıyordu. Derken geldi kesti beni. Tam görev yaparken buldu beni. Lan utanmaz herif. Saplıyorsun beni. Onu kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İyi oynadık, güldük. Kazandık, impostor olduk. Ve sonunda diktim. Hadi görüşmek üzere. Eyvallah. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı sakınlıkla unutmayın. Hadi iyi bakın kendinize. Bay bay.